Hani teyzem nerede? Sakladınız mı kadını, ne yaptınız? <laughs> Çıkarın lan dışarı. <laughs>
Bir yere gitti ama gelir birazdan.
Gelsin, gelsin de görsün yeğenini. Burası sıkıcı olmaya başladı. Ortam bir neşelenir.
Kadir, ne diyeceğim? Teyzem ne yapıyor? Ha? Hali vakti nasıl? Sağlığı yerinde mi?
Ne bileyim ben. Ara kendin sor, hayırsız. Allah'ım ya. Bu da.
Lan var ya bak, bu küçükken de böyle garip garip huyları vardı bunun. Böyle değişik değişik cevaplar verdi.
Ya.
Garip garip hareketleri vardı da tabii büyüyünce bu hareketler biraz daha büyümüş, garip garip hareketleri değişik olmuş.
Ya Taner'cim nasıl olmayayım ya? Allah aşkına tiplere bak, tam malzemelik. Ya bu kafalardan nasıl öyle mucit çıktı? Ha? Allah! Bugün de tam sakarlığım tutmuş. Evinizi de böyle güzelim evinizi, şahane evinizi de mahvettim yani.
Ben hallederim, sıkıntı yok.
Dur dur, dur hayatım dur. Beraber hallederiz. Malzemeleri alırız, hallederiz.
Kimsin lan sen? Hı? Kimsin oğlum sen?
Teyzeoğlu dedik ya.
Oğlum benim sabrımı zorlama, seni boğarım ha. Kimsin lan?
Veysel!
Sen kimsin lan?
<laughs> Ya bırak Allah aşkına bırak ya. Kuzen. Kuzeni bildiniz ama hangi kuzen olduğunu bilemediniz. Çetin ben. Çetin Kaya.
Kaya. Nasıl Kaya lan?
Kaya. Bildiğin Kaya. Bu dağlarda taşlarda olan. Ha babamı soruyorsan o Süleyman Kaya. Ben de onun oğluyum. Al. Lazım olur belki. Siz de alın. Buyur. Acil durumda falan. Bunu da Taner'e verirsin. Bunu da al. Tamam. Vallahi abim gelmiş. Beni arıyor. Benim şimdi gitmem gerekiyor Veysel'cim. Teyzemi göremedik. Bak işe. Siz artık selam söylersiniz. Ha. Bu arada o mirası yedirtmezler size. Gül lan biraz gül. Şenlik yeni başlıyor. Çok eğleneceğiz.